Merhaba. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeki sıfır villa tanıtıyoruz size. Burası garajı, burası havuzu, 3+1, açık mutfak. Otomatik panjurları mevcut. Evet, sineklikleri takılı, iskanı mevcut. Evet, güzel şık bir ev. Denize 2 kilometre mesafede. Burası giriş kapısı. Evet, burası mutfak. Burası banyo. 55 metrekare oturma mevcut. Evet. Yerler granit. Evet. Orta katta iki odamız mevcut. Üst katta bir odamız mevcut. Bir terasımız mevcut. Evet, diğer odası. Ebeveyn banyosu. Bir tane de balkonumuz alt orta katta. Evet, üst kata çıkıyor. Bir odamız yukarıda. Evet, geniş bir banyomuz burada. Üst kata çıkamayacağım. Üst katta bir tadilat var. Kapısı kapalı. Üst kata çıkamıyoruz. Evet, villamızın fiyatı 6 milyon 500 bin TL. Evet, 6 milyon 500 bin TL. Evet, kısa bir video çektik size. Sıfır villa. İki adet yan yana sıfır villa. Hepsinin girişi ayrı. Kendine ait de havuzları mevcut. Alıcısından şimdiden hayırlısı olsun. Herkese güzel günleriniz olsun.